Çocuklar, tekrardan merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyi olmaya devam ediyorsunuzdur. Bizler sizleri gördüğümüz için çok ama çok mutlu oluyoruz. Sizleri bir yandan özlemeye devam ederken diğer yandan da sizleri görüntülü olarak görmek bizi çok iyi hissettiriyor. Ben bugün sizinle okuduğum bir tane kitabı paylaşmak istiyorum. Kitabımın ismi Pezzettino. Bakalım nasıl bir kitapmış bu. Sayfalarını açalım. Adı Pezzettino'ydu. Onun dışında herkes kocamandı ve cesaret isteyen harika işler yapıyordu. Pezzettino ise küçücüktü. Ben herhalde başkasının küçük bir parçasıyım diye düşünüyordu. Kimin parçasıyım acaba diye kendi kendine soruyor, merak ediyordu. Bir gün bu sorunun yanıtını bulmaya karar verdi. Bakın, bu Pezzettino'ymuş ve kendi parçasını aramaya karar vermiş. Acaba birinin parçası mı Pezzettino? Affedersiniz dedi koşana. Acaba ben sizin parçanız mıyım? Bir parçam eksik olsun nasıl koşabilirim dedi koşan. Bu soruya biraz da şaşırmıştı. Bakın koşan buymuş. Soruya birazcık şaşırmış. Ben sizin bir parçanız mıyım diye sordu güçlüye. Bir parçam eksik olsa nasıl güçlü olabilirim karşılığını aldı. Bakın güçlü buymuş, bu da Pezzettino'ymuş. Güçlünün parçası olduğunu düşünmüş ama onun da parçası değilmiş. Yüzen su yüzüne çıktığında Pezzettino ona da aynı soruyu sordu. Neydi soru? Ben sizin bir parçanız mıyım? Bir parçam eksik olsa nasıl yüzebilirim? Yanıtını verdi yüzen ve yeniden derin sulara daldı. Bakın yüzen buymuş. Ama Pezzettino onun da bir parçası değilmiş. Acaba Pezzettino kimin parçası? Dağdakine doğru tırmanırken "Hey yukarıdaki!" diye bağırdı Pezzettino. Sizin parçanız mıyım ben? Diye sordu. Dağdaki güldü. Bir parçam eksik olsa dağlara tırmanabilir miyim sence? Bakın dağdaki dağlara tırmanıyormuş. Ama Pezzettino onun da bir parçası değilmiş. Daha sonra Pezzettino uçana da sordu ama aldığı karşılık hep aynıydı.
Sonunda Pezzettino bir mağarada yaşayan bir bilgeye gitti. "Ey bilge, sizin parçanız mıyım ben?" dedi. "Bir parçam eksik olsa bilge olabilir miyim sence?" karşılığını verdi bilge. "Ama birinin parçası olmam gerek," diye bağırdı Pezzettino. "Nasıl öğrenebilirim bunu?" "Pat Adası'na git," dedi Bilge. Bakın Bilge buymuş ve Pezzettino'yu Pat Adası'na göndermiş. Acaba Pat Adası nasıl bir adaydı? Pezzettino ertesi sabah erkenden kayığıyla yola çıktı. Pezzettino Pat Adası'na gidiyormuş. Açık denizde zorlu bir yolculuk yaptı. Sırılsıklam ve yorgun bir şekilde Pat Adası'na ulaştı. Aa, geldik Pat Adası'na. O da ne? Ada çakıl yığınından ibaretti. Bir ağaç bile yoktu. Bir çim bile yoktu. Hepsinden önemlisi tek bir canlı bile yaşamıyordu. Bakın Pat Adası'nda hiç kimse yaşamıyormuş. Sadece çakıl taşları varmış. Pezzettino bir yukarı tırmandı, bir düzlüğe indi. Bir tırmandı, bir indi. Ta ki sonunda ayağı takılıp yere düşünceye ve parçalara ayrılıncaya kadar. Bakın Pezzettino burada yere düşmüş, tırmanmış, yere düşmüş ve bir sürü küçük parçacığa ayrılmış, gördünüz mü? Bilge haklıydı. Pezzettino artık biliyordu. O da diğerleri gibi küçük parçacıklardan yapılmıştı. Bakın Pezzettino'nun yapıldığı küçük parçacıklar. Kendini topladı. Tek bir parçasının bile eksik olmadığından emin olunca geriye kayığına koştu. Bakın Pezzettino tekrardan kendini toplamış. Bir an önce eve varabilmek için bütün gece kürek çekti. Bütün arkadaşları onu bekliyordu. "Ben kendimim," diye sevinçle bağırdı. Ne demek istiyordu acaba? Arkadaşları tam olarak anlamadılar ama Pezzettino mutlu görünüyordu. Bu nedenle arkadaşları da mutlu oldular. Bakın. Kitabımız da burada bitti. Çocuklar, Pezzettino burada bize ne anlatıyordu biliyor musunuz? Pezzettino herkes gibi büyük olabileceğini düşünmüş. Herkes gibi güçlü olabileceğini düşünmüş. O yüzden de birinin parçası olduğunu hayal etmiş ve birinin parçası olduğunu düşünmüş. Ama aslında Pezzettino kendisiymiş.
Şimdi size bir şey göstereceğim. Yani Pezzettino'yu özel yapan şey kendisiymiş. Şimdi bu kitabın sonunda ben bir etkinlik yaptım. Bu etkinlik nasıl bir etkinlik göstereyim mi size? Mesela bakın burada bir tane ayna çizdim. Tamam mı? Ve bu aynanın içine bir tane de kendimi çizdim. Buraya kalpler de çizdim bir de. Daha sonra buraya ismimi yazdım. Benim adım Gülşah. Ve yapabildiklerim, sahip olduklarım ve sevdiklerimi yazdım. Göstereyim mi size bu şekilde? Yapabildiklerim, sahip olduklarım ve bunlar da sevdiklerim. Şimdi size okuyayım mı? Benim adım Gülşah. Yapabildiklerim dans etmek, oyun oynamak ve spor yapmak. Sahip olduklarım annem, babam, arkadaşlarım ve oyuncaklarım. Sevdiklerim oyun oynamak, dans etmek ve spor yapmak. Siz de böyle bir tane ayna çizin. O aynanın içine de kendinizi çizin, tamam mı? Daha sonra da sizin sevdiğiniz şeyleri buraya yazın. Sahip olduklarınızı buraya yazın ve yapabildiklerinizi de buraya yazın, anlaştık mı? Ama bunu annenizle birlikte yapabilirsiniz. Siz neleri yapabiliyorsunuz? Neleri en çok seviyorsunuz? Acaba nelere sahipsiniz? Annenize sorabilirsiniz. Birlikte yazabilirsiniz bunu, anlaştık mı? Çünkü sizler de kendinize özel çocuklarsınız. Pezzettino kendine özel olduğunu anlamış ve bu yüzden de parçasını aramaktan vazgeçmiş. Sizler de kendinize özel çocuklar olduğunuz için yapabildiklerinizi, sahip olduklarınızı ve sevdiğiniz şeyleri bu şekilde yazın, anlaştık mı? Görüşmek üzere çocuklar.